Running Academy, kurucu. Teknoy Master Trainer. Ultramaraton yarışçısı. Özgür Tetik, on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Acun Ilıcalı'nın T V kanalı T V sekizde yayınlanmaya başlayacak olan Survivor iki bin yirmi üç kadrosunda olacak. Ultramaratoncu, yeni Spartan yarışlarının vazgeçilmez ismi Özgür Tetik, koşu camiasında Big Guy lakaplıdır. Özgür Tetik, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Yalova'da doğmuştur. Ortaokulda basketbola merak saldı ve uzun yıllar basketbol oynadı. Profesyonel bir oyuncu olamadı ama çok uzun süre amatör liglerde oynadı. Özgür Tetik, bin dokuz yüz doksan üç yılında kuvvet antrenörlüğü eğitimine başladı. Hem sporcu hem de antrenör olarak uzun süre kuvvet antrenmanları uyguladı ve uygulattı. Daha sonra iki bin iki senesinde triatlon ile tanıştı ve olimpik triatlon branşında yarıştı. Daha sonraki yıllar eğitimine devam ederek ve çeşitli kulüplerde çalışarak kendini geliştirdi. N P T Level üç ve Fitness Federasyonu Level iki antrenörü oldu. Avusturya'da Crossfit eğitimi alan Özgür Tetik Latin danslarıyla da uzun yıllar ilgilendi. Gösterilere, yarışlara katıldı ve eğitmenliğini yaptı. Özgür Tetik, iki senelik triatlon macerasından sonra sadece koşu yarışlarına katıldı. Yarı maraton ve maraton branşlarında yarıştı ve iki bin sekiz yılından sonra sadece koşu, kuvvet antrenörlüğünde uzmanlaştı. iki bin on yılında hayatına yepyeni bir heyecan girdi ve ultramaratonlarda yarışmaya başladı. Son beş sene içinde elli kilometre, yüz kilometre ve iki yüz elli kimlik etaplarda defalarca yarıştı ve artık sadece ultramaraton yarışçısı olarak spor yaşamını devam ettiriyor. Teknoim sponsorluğunda Nisan iki bin on yedi yılında düzenlenen Sahra Çölü Ultramaratonu, iki yüz elli kilometre, Des Sables'e katıldı ve üçüncü olarak başarı ile tamamladı. iki bin on altı yılında Teknoim ailesi ile çalışmaya başladı ve eğitim almak için Wellness Institute İtalya'ya giderek burada Teknoim Master Trainer unvanını aldı. Özgür Tetik, Teknoim Master Trainer olarak Wellness Institute Türkiye eğitim programlarından biri olan koşu eğitimlerini veriyor. Özgür Tetik, on yedi Ocak iki bin on dört tarihinde Tuğba Tetik ile evlendi. Özgür Tetik, iki bin on dört senesinin sonlarında koşu ve kuvvet koçluğu branşlarında eğitmenlik yapan eşi Tuğba Tetik ile birlikte, koşan ve çoklu branş sporları ile uğraşan insanların performans gelişimlerini artırmayı, daha sağlıklı spor yapmalarını amaçlayan ve bununla ilgili fiziksel ölçümler yapan Running Academy Performans Ölçüm Merkezi'ni kurdu. Aynı zamanda profesyonel ve amatör sporcuların antrenörlüklerini yapıp, sporcularıyla birlikte birçok uluslararası yarışmalara katıldı.
yirmi altı Ekim iki bin on dokuz tarihinde İstanbul Zorlu Center İstanbul Meydan katında Teknoyum koşu bandı üzerinde gerçekleştirdiği performans ile harekete meydan okudu. Koşu bandında ortalama sekiz kilometre saat hızla yirmi dört saatte toplam yüz doksan bir virgül kırk beş kilometre koşan Tetik, on üç bin otuz dört kilokalori yaktı.